Öncelikle selamünaleyküm. Ben Buse Nur Gültepe. Ee, kariyer gelişiminin yanında ahlaki gelişimi de ön planda tutan, eğitim kalitesinin yüksek, öğretmen kadrosunun kaliteli olması ve iyi bir üniversite kazanmam için çok iyi bir okul olması, şahsi ahlak ve e, inancımı geliştirmesinde çok iyi bir okul olduğunu düşündüğüm için, bana daha çok yardım edebileceğini düşündüğüm için Adnan Menderes Anadolu İmam Hatip Lisesi'ni tercih ettim.
Vizyon ve misyonuna bu kadar bağlı ama bir o kadar da geleceğe ışık tutan bir okul karşıma çıktığında bu okul benim için bir fırsat gözüyle baktım. Tercih zamanı okula gittiğimde okul müdürümüzün babacan tavırları beni çok etkiledi. Ayrıca okul müdürümüzün birbirinden değerli öğretmenleri anlatmasıyla bu okul benim okulum dedim.
Sevdiğim mesleğe ulaşabilmek için beni üniversiteye iyi hazırlayabilecek iki lise tercihimden biri Adnan Menderes Anadolu Proje İmam Hatip Lisesi oldu. Beni hem sosyal alanda hem de eğitim ve öğretim açısından e, iyi bir şekilde geleceğe hazırlayabileceğini düşündüğüm için bu okulu tercih ettim.
Milli ve manevi değerlerimizin kazandırılması hem ahiret hem dünya hayatı için huzurlu bir ortamın oluşmasını istedim. Ve bu beklentilerimi fazlasıyla karşıladığını düşünüyorum. Okulumuzda mesleki ve kültürel dersler en verimli şekilde bizlere sunulduğunu düşünüyorum. Hem dininizi hem de eğitiminizi geliştirmek istiyorsanız tam da aradığınız yer burası. Çünkü doğru adres, doğru tercih insanın geleceğini belirler.
Öncelikle okulda karşılaştıklarım hep beklentimin üstündeydi. Öğretmenlerimiz ve okul idarecilerimiz gerek ders için gerek ders dışı bireysel veya toplu olarak bizden desteklerini hiç esirgemediler. Hep bize yardımcı oldular. E, bu yüzden bu kadar e, iyi bir ortamla, bu kadar samimi bir ortamla karşılaşacağımı hiçbir zaman tahmin etmezdim. E, bu nedenle okulumuzun fazlasıyla beklentimi karşıladığını düşünüyorum. İyi ki bu okula gelmişim.
Okulumuzun milli ve manevi değerlere verdiği önem son derece yüksek seviyededir. Gerek yarışmalara, gerek özel günlerde yapılan etkinliklerde izleyicilerden aldığı olumlu geri dönüşler okulumuzun bu konudaki hassasiyetini ortaya koymaktadır. Bunun yanında çağı yakalayan modern bilimlere verdiği önem, bu doğrultuda öğretmenlerimizin tutumu bizlerin çok yönlü gelişmiş kişilikli bireyler olarak yetişmemizi sağlamaktadır.
Okulumuz, milli ve manevi değerleri kazanmamız için konferanslar düzenliyor, bu konferanslarda vatan ve millet sevgisi konuları işleniyor. Değerlerine bağlı bir birey olarak bizi hayata hazırlıyor.
Adnan Menderes Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak iki farklı yönümüz var aslında. Birincisi başarılı bir birey olmak, ikincisi ise milli ve manevi değerlerimize İmam Hatip ruhuyla sahip çıkmak. E, bu konuda gerçekleştirdiğimiz e, gerek yazar öğrenci buluşmalarımız olsun, e, gerek çeşitli yarışmalarımız olsun, İstiklal Marşı'nı okuma yarışması, ezan okuma, hutbe okuma yarışması gibi, e, gerek çeşitli günlerde ve haftalarda yaptığımız programlar olsun, on sekiz Mart, yirmi üç Nisan, on dokuz Mayıs gibi, elimizden geldiği kadar milli ve manevi değerlerimize sahip çıkmaya çalıştığımızı düşünüyorum.
Okulumuz devlet tarafından mümkün olduğunca her yönden desteklenmektedir. Gerek maddi olarak gerek de akademik olarak çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. Okulumuz proje okulu olduğu için bizleri araştırmaya ve geliştirmeye yönelik bir ortam hazırlamaktadır. Dün, bugün ve yarın geleceğe yönelik başarılara adım adım ilerliyoruz. Bunun için de öğretmenlerimiz kendilerini günden güne geliştirerek çalışmalarına devam etmektedirler. Bize sunulan bu şartları en iyi şekilde değerlendiriyoruz. Şartlar geliştikçe biz de kendimizi yenilemeye devam edeceğiz.
Okulumuz yeni açılan bir okul olmasına rağmen akademik ve imkanları açısından oldukça gelişmiş ve yeterli bir düzeydedir. Özellikle akademik açıdan en iyi verimi sağlayabilmektedir.
Okulumuz akademik açıdan başarıyı önemsediği için birebir koçluk sistemiyle derslerimizi takip ediyor, eksik olduğumuz konularda, meslek seçiminde ve projelerimizde bize yardımcı oluyorlar. Öğretmenlerimizle birlikte dört bin altı TÜBİTAK Bilim Fuarı'na elli iki projemizle katıldık, yirmi dördü kabul edildi. Bu da akademik başarımızın bir göstergesi.
Okulumu gerçekten bizler için kaçırılmayacak bir fırsat olarak görüyorum. Akademik açıdan yeterliliği, imkan ve olanaklarıyla hedefimiz önünde bizlere sunulmuş bir hediye gibi. Alanlarında çok başarılı ve bizlere üniversite hedefimiz yolunda çok faydası dokunan samimi öğretmenleriyle, bizler için her türlü imkanı sunan, bizleri öğütleriyle aydınlatan okul idaresiyle iyi ki bu okuldayım diyorum.
Gerek idarecileri, gerek öğretmenleri, gerekse personellerin hepsi özenle seçilmiş, anlayışlı, yardımsever, son derece özverili, çözüm odaklı olup her bir öğrenciyi kendi evlatları gibi benimseyen, onların geleceklerine değer verip önemseyen kişilerdir. Başta eğitim olmak üzere her türlü alanda ellerinden gelen her türlü yardımı bize sağlayabilmektedirler.
Öncelikle ilk sorumluluğum çevremi bilgilendirmek. Öğrendiğim yeni bilgilerle çevremin ufkunu açmaktır. Dürüstlüğü, adaleti her koşulda sağlamak ve insanları adalet, dürüstlük hakkında bilgilendirmektir.
Dışarıda olumlu davranışlarla örnek bir birey olup okulun adını güzelce temsil etmektir.
Bizlerin görev ve sorumlulukları okulun bize sunduklarıyla orantılı olarak değişiyor. Hem manevi hem de maddi açıdan bizlere çok şey katan okulumuza, biz de vefa borcumuzu, akademik, sosyal ve kültürel açıdan çevresini aydınlatan, dinini, dilini iyi bilen, vatanına, milletine sahip çıkan bireyler olarak ödememiz gerektiğini düşünüyorum.
Okulumuz verdiği eğitimle beni ve arkadaşlarımı istediğimiz geleceğe karşı hazırlıyor. Verdiği eğitimler her birimizin ileride sahip olacağı mesleğe uygun şekilde. Ve ben şahsen diğer okullara karşın okulumuzun aynı zamanda verdiği dini eğitimle Fen Lisesi ve Sosyal Bilimler Lisesi'nden bir adım önde olduğumuzu düşünüyorum.
Ben okula başladıktan sonra okul yönetimini ve öğretmen kadrosunu tanıdıktan sonra öğrencilerini geleceğe tam manasıyla hazırlayan, kariyer ve mesleki eğitimin, vatan ve millet sevgisinin ön planda tutulduğu bir okul olarak gördüm. Çok tercih edilen fen ve sosyal bilimler liselerinden eksiğinin değil fazlasının olduğunu düşündüğümden öğrencilerini geleceğe hazırlayan en iyi okul olduğunu düşünüyorum.
Adnan Menderes Anadolu İmam Hatip Proje Lisesi'nden mezun olup hedefimdeki mesleği edinerek hem okulun adını duyurmak hem de insanlığa faydalı ve vatanına hizmet eden bir birey olmamı sağlamak bu okulun bana katkılarıdır.